Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çorba tarifim olacak. Köz biberli domates çorbası. Elimde üç adet domates ve iki tane kırmızı biber var. Şimdi bunları iki yüz derece fırında közleyeceğim. Evet, güzelce pişirdim fırında. Şimdi kabuklarını soyup ezeceğim. Domates ve biberi ezdim. Kabuklarını kolay soymak için e, biberlerin soğuk suya tutun, o zaman kolay soyuluyor. Şimdi tenceremin içine bir yemek kaşığı tereyağı koydum. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum. iki dolu yemek kaşığı ununu ekliyorum. Unu biraz kavuracağım. Unu güzelce kavurdum. Şimdi domates ve biberi ekliyorum. Bir diş sarımsak ve bir dolu yemek kaşığı karışık salça. Neredeyse salçasını unutuyordum. Birazcık kavurup suyunu ekleyeceğim. Ve yaklaşık beş yüz mililitre su ekliyorum. Kaynamış su. Dilerseniz et veya tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Çorbanız daha lezzetli olur. Kıvamına göre kaynarken çorbaya ekleyebilirsiniz suyunu. Çorba güzelce biraz kaynadı. Şimdi blenderdan geçireceğim. Pürüzsüz olana kadar. Tuzunu, karabiber ekliyorum biraz da. on dakika kadar kaynatacağım. Kıvamı çok güzel, tam istediğim gibi.
Köz biberli domates çorbam servise hazır. Nefis oluyor. Üzerine kurutulmuş ekmek ve kaşar peynirle servis yapabilirsiniz. Umarım sizler de tarifimi yaparsınız ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kıvamını da göstermek istiyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.